Skjelmose'yle bu iş olmayacak genel klasmanda. Bu çok belli. Ama Lidl Trek baktığınız zaman bence en aile takım. Ayuso gibi bir ekleme beş yıl. Yani mesela ben Jonathan Milan geçmiş olsun, sen senin yeşil mayoyu kazanamazsın.
Ama biliyorsun sporda hep şey derler yani bazen de mutlu bir aile olmak başarı getirmez.
İmkansız.
Bazen de çatışmak lazım diye. Şimdi bak Emirates tabii Emirates yani sonuçta Pogacar var.
Hmm.
Emirates çatışsa da çatışmasa da kazanırdı da. Bazen bence soyunma odasına bir tane problem atmak da kötü bir şey değil abi.
Çatışarak, yani tek bir yol yok zaten.
Aynen.
Çatışarak da şey oluyorsun şey.
Lidl Trek'e bir tane problem atacaksın. Çözsünler o düğümü bakalım. Çözerken belki bir büyük tur çıkaracaklar.
Ayuso etrafında kuvvetli bir takım kurmaları lazım ki öyle bir büyük tur, tur almak istiyorlarsa. O zaman Sprinter'i ne yapacaklar? Çünkü mesela bu sene Lidl Trek üç büyük tura da ben e, puan mayosunu alacağım diye gitti.
Aynen.
Hedefine ulaştı. Yani müthiş bir bu arada hedefti bu. İki Mads Pedersen, bir Jonathan Milan'da. Bunu baştan zaten ilan ettiler. Biz bu üçünü de gireceğiz, alacağız. Etaplar da aldılar deli gibi. Belki Vuelta'da az etap aldılar ama diğerlerine çok aldılar. E üstüne şimdi genel klasmancı büyük birisi geliyor. O ego ile geliyor, o aura ile geliyor, o yıldız ışığıyla geliyor. E, çok da para var bu arada Lidl'da. Ona göre takım dengesi nasıl kuracaklar? O çok önemli yani.